Rakı koymuş, birine de kolayı koymuş.
Hı. Hı.
Kola ciğeri rakıdan daha çabuk çürütmüş.
Evet.
Anladın mı?
Hı hı.
Vallahi demiş bunun böyle bir zararı var demiş. Bu zarara göre herhalde içilmemesi lazım bu kola demiş.
Evet.
Anladın mı? Bunu ne olarak gö- gösteriyor burada hoca? Deneysel olarak, bilimsel olarak gösteriyor mu?
Evet.
Gösteriyor. Şimdi bana soruyorlar, diyorlar ki şey haram mı? Bitcoin almak haram mı? Veyahut da borsaya girmek haram mı? Abi şimdi bu borsaya giren adam e, iddia kuponu mu yatırıyor? Yoksa herhangi bir şekilde öngörü, ön seziyle ticaret mi yapıyor? He. Ama bu borsada götürür de bir Efes Pilsen'e yatırır, oradan para kazanmaya kalkarsa bu elbette haramdır. Niye? Efes Pilsen çünkü kazandığı parayla insanları zehirliyor.
Abi vallahi ben
Bak ben sana bunun delilini güzel bir şekilde anlatacağım. Bir şeye haram deyip çıkamazsın. Anladın mı canım? Bir şeye haram deyip çıkmak için önce haram olmasının sebeplerini izah etmen gerekiyor. Ana Diyanet hocasına sen haram mı dedin? He, haram diyor. Neye göre haram de? Mal gibi yüzüne bakar durur.
abi vallahi çok güzel açıklamasını yaptı da şu an trafikte olduğumdan dolayı çok fazla anlatamıyorum.
Bak. Ben sana bir dakika, eğer ki sana açıklama yapmış olsaydı sen bunu anlatırdın bana.
Bak şu an trafikte olduğum için açıklayamıyorum.
Bak, bak canım benim.
Yoksa ben sana çok rahat açıklarım zaten.
Şimdi müsaade et. Şimdi bankadaki promosyon ne? Ben sana izah edeyim.
Hadi bakalım söyle.
Bankadaki promosyon, bankalar e, maaşlarınızı, tamam mı? Kaçında yatırıyor kardeş?
on beşinden on beşine.
Bankaya kaçında yatırıyor?
Neyi?
Bankaya maaşlarınız on dördünde yatar. on beşinde de işleme geçer. Anladın mı?
Hı hı.
Ha, bankaya o bir gün öncesinden o para yattığı için, büyük miktarda para yattığı için, anladın mı?
Hı
Senelik mi, üç senelik mi bilmiyorum ben. Tamam mı? Bizden alsınlar diye, hani kredi kartlarında puan birikimi oluyor ya. Kredi kartlarında puan birikimi oluyor ya.
hı.
Ha, bunun gibi bir şey sağlıyor. Bizden alsın maaşı diye.
Abi bu adam zaten diyemez ki bak.
Amacı he,
Diyemez ki ya ben vakıftan almayacağım gideceğim ziraatten alacağım diyemiyor zaten. Sence böyle bir şans olabilir mi?
var.
Yok abi.
Tabii canım, istediği yerden alabiliyor.
Abi vallahi ben üç tane hocama sordum.
Taşıyabiliyor. Ben ben vakıftan almak istiyorum diyebiliyor. Veyahut da şey işte bankalar arasında bu şey başladı ya işte rekabet. E, maaşınızı bize taşırsanız diye.
Nereden gidiyordun? Abi. Düz mü çıkayım?
Lan şimdi Ulu Cami'ye gidiyor. Ulu Cami.
Ulu Cami hangisi?
Düz git. Ulu Cami'yi bilmiyor musun lan? İbrahim Rıza dedenin
Ha şu altında altında saatçi falan var. Baklavacılar var altında.
altında baklavacının olduğu yerde Burak Paşa Camii.
Sen bana
E, neyse çık yukarıdan göbekten şeye dön.
tarif et bana.
Buradan değil. Üstteki göbekten dön. He.
Camilerle çok aram yok.
Şimdi promosyona gelince yavaş oğlum yavaş.
O... İyi diyorsun oğlum sen, Allah adamın götüne giriyorsun lan.
Geri gel. Geri gel geri. Çıkamaz o, geri gel.
Yavaş. Yavaş.
Tamam dur.
Adam sinyal vermeden girerse
Adam sinyal vermeden girer de yalnız sen niye freni öyle şey yaptırdın? Ben onu anlayamadım. Geçebilirsin. Geç geç. Bu adam zaten mal da. Zaten Sivas'taki şoförlerin çoğunluğu böyle de.
Promosyonla kurban kesilir mi kesilmez mi?
abi ben promosyona kurban.
İşte onu anlatacağım. Bak şimdi yavrum bak. Önce bir şeyin, bak şimdi promosyon ee, helal mı haram mı? Eğer haram değilse kesilir. Bak haram değilse kesilir.
Promosyon haram.
İşte promosyon haram mı helal mı olduğunu önce tartışıyoruz. Önce ona bir e, nokta koymamız lazım. Yani promosyonun helal mı haram mı olduğu noktasına buradan döneceksin.
Nereden giriyorum? Nereden?
Şöyle gir. Buradan da oğlum bu camiyi bilmiyorum aşağıdaki lan. Nereden döneceğim?
Hangisi? Şu mu?
Hadi devam et, devam et. Şuradan dümdüz in aşağıya. He, bankalar bu parayı sana faiz adı altında değil, hediye olarak veriyor.
Abi ben bankanın hediyesini kabul etmem.
Bir dakika müsaade et. Banka hediye verdiği zaman şimdi sana içki vermiyor. Tamam mı?
Hı.
Sana şey de vermiyor. Yani ben senin e, banka senin maaşlarını ben kontrol ettiğim için bu benden sana bir hediyedir diye veriyor. Çünkü e, o paranın faizi de değil.
Vallahi ben Val
Anladın mı? Kullandığı parayı faiz olarak da vermiyor.
Abi ben bu adamlar parasına güvenmiyorum. Bak parasında bu adamların sıkıntı var abi.
O devletin mevzusu, senin değil.
Hayır abi ben alıyorsam benim mevzu. Abi nerede durayım ben?
Nasıl senin mevzun ya? La oğlum dümdüz gideceğim. Ulu Cami'yi bilmiyor musun? Bura Paşa Camii.
Bu değil mi bu cami?
Bu Paşa Camii. Paşa paşa. <laughs> Sen camiler nasıl bilmiyorsun oğlum?
O zaman sana sana göre promosyonla kurban kesilir.
Kardeş bak ben önce ya abi ben sana şunu anlatamıyorum ki. Bir şeye helal olmayana haram, haram olmayana helal demek insanı dinden çıkarır.
O zaman helal mi haram mı şimdi?
Heh, önce ben bunun helal veya haram olduğuna ben karar veremiyorum ki.
Abi abi herkes herkes öyle diyor.
Şimdi bak haram olduğunu e, delillendiremiyorum. Anlatabiliyor muyum canım? Helal
Promosyon.
Düz mü gideyim abi?
olduğuna da kanaat veremiyorum.
Düz mü gideyim?
Devam et. Helal olduğuna da kanaat veremiyorum. Dümdüz.
He.
Anlatabildim mi? Yani ben buna yani yani bu, e, çelişkili bu. Yani çelişkili bir şeyde peki diye de sen yapar mısın abi de? Yapmam abi. Niye e, şeye gireyim ki, çelişkiye gireyim ki? Tamam, ha, buradan da gireyim.
Yanlış yoldan girdik ama.
Yok yok. Burası tek yön.
Ha. Nereden gideyim abi?
Dümdüz dümdüz dümdüz. Oğlum Ulu Cami'yi bilmiyor mu la?
Ya yok abi. Ha şu eğri minare seyri olan.
La oğlum tarihi e, dört büyük mescitten